Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Call of Cthulhu'nun nasıl bir oyun olduğunu anlatacağım. Bir Call of Cthulhu ve Lovecraft okuyan birisi olarak en azından oyunu kendi görüşlerimle anlatacağım. Ee, ve oyunu almak isteyenler, deneyimlemek isteyenlere de yardımcı olacağımı düşünüyorum. Şimdi size hikayeyi anlatayım. Ee, biz bir dedektifiz ee, ve bize bir dava geliyor.
I'll have to find another entrance.
Ee, şöyle ki Sarah Hawkins adlı bir ressamın ee, nasıl oldu da delirdi mi yoksa ee, ne oldu bunu an- anlamaya çalışıyoruz. Ee, şöyle ki e, Sarah Hawkins e, bazı insanlar delirip ailesini öldürdüğünü söylüyor. Ama öyle olmadığını söyleyen insanlar da va- var. O yüzden bunu araştırmaya geldik. Bu malikaneye de gelme, geliş sebebimiz e, Sarah Hawkins, yani Hawkins ailesinin e, burada yaşadığı ve bu e, bir kasabada e, sahil tarafında bir deponun içinde e, bir eserin malikaneden getirildiğini gördük. O yüzden de bu malikaneye geldik. Hani ne oluyor, ne bitiyor diye anlamaya çalışıyoruz. Ee, Sarah Hawkins de bir ressam olduğu için onun resimlerinde garip bir e, bir şey seziyoruz. Hani Cthulhu tarzında bir şeyler sezi- seziyoruz. O yüzden de burayı araştırmaya geldik. Evet, bu kısımda ana menümüz. Ee, ana menüde e, case'leri görebiliyoruz. E, vakalarımızı görebiliyoruz. Peers kısmında ise ana karakterimizi geliştirebiliyoruz. Ee, oynadıkça daha çok davalar çözdükçe, işte ilerledikçe bize C P puanları geliyor. Bu puanlarla e, karakterimizi geliştirebiliyoruz. Psikolojisini geliştirebiliyoruz. Daha iyi araştırmasını geliştirebiliyoruz. İşte daha güçlü olmasını geliştirebiliyoruz. Daha konuşkan, daha akıcı, daha samimi falan böyle konuşmasını geliştirebiliyoruz. Ee, diğer iki seçenek ise oyunun kendi e, içinde geliştirebiliyoruz. Hani mesela bir heykel bulduğumuzda, onu incelediğimizde okulizm gelişiyor. Doğru okumuşumdur umarım. Medicine işte bazı e, noktalarda gel- gelişiyor. Bazı şeyleri bulduğumuzda. Evet. E, şimdi bu kısımda da mental trauma, yani sanity. Sanity kısmında da o, bazı e, bir moda geçiyoruz oyun içinde. O oyun içindeki modda da bazı davalardaki gizli saklı şeyleri keşfediyoruz. Burada da onları görebiliyoruz. E, zaten gizli saklı şeylerin olması Call of Cthulhu'da bildiğimiz bir şey.
İşte Clues kısmından da adının üstünde bildiğimiz gibi e, ipuçlarını görebiliyoruz. E, ve işte inventory'de de kendi eşyalarımızı görebiliyoruz. Evet, bu kısımda da oyunda e, nasıl animasyonlar, ara sahneler olduğunu görebiliyorsunuz.
This entrance is still in use.
O yüzden bu kısmı size izletmeyi tercih edeceğim. Hep birlikte izleyelim.
Whoa! Whoa!
You were trying to force the door, you nosy prick!
Easy, sir, all right? Put down the axe.
You know what we do with rubble like you? We gut them. Dump them into the ocean.
Whoa! Uh, ah. You're Mister Winchester. Lower that axe, and let's talk calmly.
I'll show you how we have it out in Darkwater.
Evet, bu kısımda oyun bize bazı seçenekler gösteriyor. İstersek e, adamın elinde baltayı güçlü alabiliriz, istersek konuşarak, istersek de e, araştırdığımız şeylerden cevaplar alarak onun beyninin içine girebiliriz.
You haven't forgiven yourself. You stay here to honor the memory of
Çok fazla seçenek var biliyorum.
That's true.
E, ama e, bir R P G oyunu kadar da
I want no more violence. No more tragedy.
it.
değil.
It's painful to be the last one left.
Yani bir güzel dedektif oyunu kadar güzel seçenek var.
You don't know how right you are. Understood. I'm listening.
The police report describes a domestic accident, but Stephen Webster has several reasons to believe that this may not be the case.
Webster is as stubborn as an old mule. And I did tell him that we should let the dead rest in peace.
He wants to restore the reputation of his daughter. I just need to see where the fire started.
No, I can't let you in. The mansion isn't safe.
That's why you barricaded the entrance.
That's right.
And this door?
It's locked, and I make sure it stays.
İşte bu kısımda da zamanla seçmediğimiz bir bölüm. Gördüğünüz gibi investigation kısmı var. Investigation kısmında e, zaten ana karakter karakterimizi geliştirme kısmında görmüşsünüzdür. E, Unlocked Answer var. Bu da e, işte etrafı araştırarak bulduğumuz cevaplardan biri. Bu da işte standart cevaplardan birisi. Investigation e, değil, Unlocked Answer'ı seçmemiz lazım burada. Çünkü e, en mantıklı geleni her zaman seçmeniz lazım.
You still put flowers on her grave.
Neyi fazla geliştirmeniz çok daha e,
You cherish her.
Missus Hawkins was an exceptional person.
önemli olma, olduğunu düşünmüyorum bu oyunda. Belki de olduğu kısımlar vardır ama ne mantıklı geliyorsa onu
She cared for everyone around her.
Let me shed a light on what happened to her.
seçmenizi tavsiye ederim.
Give me that key.
Hmm, I'm probably making a big mistake, but it won't be the first. Here, take the key and do what you have to do. Go on, then.
Just to get rid of you.
Let's see what more I can learn from this.
Gördüğünüz gibi anahtarı aldık. İkna ederek e, al, alabildik. Bunu ikna etmeyerek başka seçeneklerle de yapabilirdik mesela. Ama biz konuşarak yapabildik.
Shall we enter?
En kolayı, en e, daha zevkli olduğun, ol- olan yolun bu olduğunu düşünüyorum. En azından beynimizi kullanarak yapabildik abi.
What now?
Evet, bu kısımda Malikane'nin içindeyiz. Bu kısım e, Sarah Hawkins'in e, işte nasıl oldu da yangın başladığı gibi sorularına e, cevap alacağız.
Last Supper of the Hawkins. What does this tell me?
E, evet, L iki, R iki tuşuna aynı anda basarsanız dedektiflik moduna geçiyoruz. Hani dedim demiştim ya Sanity modu. İşte bu kısımda da e, olayları e, başka bir perspektifle görebiliyoruz. Hani e, olay anında görebiliyoruz. Hani e, nasıl oldu, ne, ne nasıl e, mesela yangın çıktı.
This roast. What strange creature has flesh like this?
Bunu görebiliyoruz.
The boy was probably here.
İşte mesela burada tabakların yere düşmesinden, yemeklerin yenmemesinden bir kavga çıktığını anlayabiliyoruz.
Smashed his plate on the table.
Gördüğünüz gibi ana karakterimiz de bir kavganın olabildiğini, olabileceğini söyledi.
Sarah Hawkins didn't eat. Was it because of the meat or something else? Something happened at this table. An argument? This dinner table is a lot about the Hawkins family life.
İşte böylelikle de biz davamıza devam ediyoruz.
Well, we don't all
Videoyu bu noktaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
fire is
Kendi görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hoşça kalın.
PlayStation.